Üçüncü soru her ne kadar köklü sayı sorusu gibi gözükse de arkadaşlar klasik bir çarpanlara ayırma sorusudur. Verilen ifadeye dikkatli bakılırsa öncelikle bir artı kök a ifadesi aynen kalsın. Aşağısı iki kare farkından bir artı kök a çarpı bir eksi kök a'dır arkadaşlar. Eksi a çarpı bir eksi kök a diyelim. Şimdi dikkatli bakılırsa bir artı kök a değerleri burada birbirini götürecektir. İfade şu hale gelir. bir bölü karekök bir eksi kök a eksi a bölü gene bir eksi kök a olacaktır. İfade düzenlendiğinde bir eksi a bölü bir eksi kök a olacaktır. bir eksi a'ya dikkat edersek gene iki kare farkı vardır. bir eksi kök a çarpı bir artı kök a olacaktır. bir eksi kök a'lar gider. Netice itibariyle bir artı kök a değerimizin beş bölü üç olduğunu görürüz. Buradan kök a değeri arkadaşlar beş bölü üç eksi bir yani iki bölü üç olacaktır. Kök a iki bölü üç ise bu da a'nın dört bölü dokuz olması anlamına gelecektir. Cevap E seçeneğidir.